Onu eşsiz adam diye çağırdılar. Peki bu lakabı ona kim verdi? Sahabe, yani Resulullah'ın en yakın dostları. Ümeyr bin Sa'd, imanı, takvası ve Resulullah'a olan sarsılmaz bağlılığıyla öyle bir iz bıraktı ki ashabın gönlünde taht kurdu. Onun hikayesi sadece bir sahabe anlatısı değil, aynı zamanda cesaretin, doğruluğun ve Allah yolunda fedakarlığın destanı. Bugün Ümeyr bin Sa'd'ın hayatını, sınavlarını ve ilham verici duruşunu adım adım keşfedeceğiz. Hazırsanız bu manevi yolculuğa çıkalım ve bir eşsiz adamın hikayesine tanık olalım. Ümeyr bin Sa'd, Resulullah'ın ashabından biriydi. Babası Sa'd el-Kari, Bedir Savaşı'nda bulunmuş, cesareti ve sadakatiyle tanınmış bir kahramandı. Ümeyr, babasının izinden giderek İslam'a sımsıkı sarıldı. Müslüman olduğu ilk andan itibaren hayatını Allah'a adadı. Onun dünyası mescitte şekillendi. İtikafa girer, saatlerini ibadetle geçirirdi. Namazda en önde yer almak için sabırsızlanır, cihada koşarken ise şehadet umuduyla dolardı. Ümeyr'in sessizliği, saflığı ve güzel ahlakı çevresindeki herkesi büyülerdi. Onunla oturanlar, onun imanından bir ışık, sözlerinden bir huzur bulurdu. Ama Ümeyr sadece bir abid değildi. O, aynı zamanda bir dava adamıydı. Gölgelerde saklanmaz, her zaman hakikatin peşinden giderdi. Onu cihadın ön saflarında ya da mescidin en önünde görmemek neredeyse imkansızdı. Tövbekardı, günahları için gözyaşı döker, Allah'a yalvarırdı. Her kervanla, her toplulukla Allah yolunda yollara düşerdi. Ümeyr'in kalbi Allah ve Resulullah sevgisiyle doluydu. Peki böylesine mütevazı bir adam nasıl oldu da büyük bir sınavla karşı karşıya kaldı? Hikaye bir gün evinde duyduğu bir sözle başlıyor. Ümeyr bin Sa'd bir gün evinde otururken yakın akrabası Culâs bin Süveyd'in ağzından inanılmaz bir söz duydu. Eğer bu adam doğru söylüyorsa biz eşeklerden beteriz. Bu adam dediği Resulullah'tı. Culâs, İslam'a korkuyla girmiş, imanı zayıf bir adamdı. Ümeyr, bu sözü duyduğunda adeta donup kaldı. Kalbinde bir fırtına koptu. Kızgınlık, çünkü bir Müslüman, Resulullah'a böyle çirkin bir söz söylüyordu. Şaşkınlık, çünkü bu sözü işitmiş olmanın sorumluluğunu omuzlarında hissediyordu. Ne yapmalıydı? Susup unutsa mı, yoksa Resulullah'a haber mi verse? Susmak belki dostluğu korurdu ama dinine zarar verirdi. Resulullah'a olan bağlılığı, vefası ve Allah korkusu Ümeyr'e başka bir yol bırakmadı. Kararını verdi ve Culas'a döndü. Culas, sen benim en sevdiğim akrabamsın ama bu sözü söyledin. Eğer bunu Resulullah'a duyurursam sana zarar gelir ama susarsam dinim helak olur.
Dinimin hakkı her şeyden önce gelir. Bu yüzden bu sözü Resulullah'a söyleyeceğim. Ümeyr cesaretle hareket etti. Önce Culas'a hatasını düzeltme fırsatı verdi. Eğer Culas özür dileseydi belki her şey farklı olabilirdi. Ama Culas inat etti, hatasını kabul etmedi, hatta yalan yere yemin etti. Ümeyr kararlılıkla Resulullah'a gitti ve olanları anlattı. O sırada Allah Tevbe suresinin yetmiş dört ayetini indirdi. Andolsun ki Müslüman olduktan sonra inkar edip küfür sözü söylemişler iken söylemedik diye Allah'a yemin ettiler. Eğer tövbe ederlerse bu iyiliklerine olur. Şayet yüz çevirirlerse Allah onları dünya ve ahirette can yakıcı azaba uğratır. Bu ayet Culas'ın yalanını ortaya çıkardı. Culas hatasını anladı, tövbe etti ve İslam'ını güzelleştirdi. Ümeyr'in cesareti bir nifakı gün yüzüne çıkarmış ve bir adama hidayet kapısını açmıştı. Resulullah Ümeyr'e dönerek, "Ey çocuk, kulağın görevini yerine getirdi, Rabbin seni tasdik etti" dedi. Bu, Ümeyr için en büyük onurdu. Ümeyr bin Sa'd'ın ünü, İslam'ın başkenti Medine'ye yayılmıştı. Hazreti Ömer, valilerini seçerken adeta bir kuyumcu titizliğiyle hareket ederdi. Sadece Allah'tan korkan, mütevazı ve adil kişileri seçerdi. Ömer, Ümeyr'in takvasını ve doğruluğunu duyunca onu Humus'a vali tayin etti. Ümeyr bu görevden kaçmak istedi. Makam onun için bir yük gibiydi. Ama Ömer'in ısrarıyla kabul etti ve Humus'a gitti. Humus'ta bir yıl geçirdi. Ne bir vergi gönderdi ne de Medine'ye bir mektup yazdı. Hazreti Ömer meraklandı ve Ümeyr'i çağırttı. Medine'ye gelen Ümeyr tozlu kıyafetleri, elinde bir çıkın, bir kap ve küçük bir kırbayla göründü. Zayıf bedeni yorgun ama vakur bir duruşla Ömer'in karşısına çıktı. Ömer sordu. "Nasılsın Ümeyr?" Ümeyr tebessümle cevap verdi. "Gördüğün gibiyim. Dünyayı boynuzlarından peşimde sürüklüyorum. Görmüyor musun?" Sonra ekledi. "Beni gönderdiğin şehre gittim. Vergileri topladım. Hepsini ihtiyaç sahiplerine dağıttım. Sana verecek bir şey kalmadı." Ömer hayretler içinde kaldı. Ümeyr'in tevazusu ve adaleti karşısında görevini uzat diye bağırdı. Ama Ümeyr kararlıydı. O günler geride kaldı. Artık ne sana ne de senden sonra başkasına çalışacağım. Ümeyr makamı değil Allah'ın rızasını seçmişti. Humus'ta valiyken minberden Müslümanlara şöyle seslenirdi. İslam sağlam bir duvar ve güçlü bir kapı değil midir? Duvarı adalet, kapısı haktır. Hakimiyet kılıçla veya kırbaçla değil, hakkı vermek ve adaletle davranmakla sağlam kalır.
Ümeyr bin Sa'd, eşsiz adam lakabını sonuna kadar hak eden bir sahabe. Onun hikayesi, imanın, cesaretin ve adaletin ne demek olduğunu bize öğretiyor. Culâs olayında gösterdiği doğruluk bir tövbe kapısı açtı. Hazreti Ömer'le olan diyalogunda ise tevazunun ve Allah'a bağlılığın en güzel örneğini sundu. Ümeyr, makamlara değil, kalplere hükmetti. Onun hayatı bize şunu soruyor. Bizler, hakikat uğruna ne kadar cesur olabiliriz? Adalet için ne kadar fedakarlık yapabiliriz? Ümeyr bin Sa'd'ın hikayesi asırlardır Müslümanlara ilham veriyor. Sizce onun en etkileyici özelliği neydi? Cesareti mi, tevazusu mu, yoksa adalete olan bağlılığı mı? Yorumlarda bizimle paylaşın. Eğer bu hikaye sizi etkilediyse, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki hikayede başka bir sahabe ile yolculuğumuza devam edeceğiz. Allah'a emanet olun.